Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyi, keyifli, güzel enerjilerdesinizdir her biriniz. Ben iyi oldum sayılır. Birkaç gündür böyle ağır grip geçiriyordum ama bugün çok daha iyi hissediyorum kendimi. Yavaş yavaş böyle sesimde, boğazımda oldukça normale dönüyor hissediyorum. Bir miktar kırıklık var tabii, bir yorgunluk oluyor insanın üzerinde ama olsun, Allah'a çok şükür yine enerjimizi toplayarak en doğru bilgileri almaya niyet ederek bu akşam sizler için kolektif bir bakım gerçekleştireceğim. Nedir konumuz? Yine sevdiğimiz bir konu. Sen ne zannediyorsun ve gerçekte olan nedir? Aklındaki kişiyle ilgili. Hayaller Paris, gerçekler Yozgat. Arkadaşlar bakalım ne var ne yok yine bu akşam. Aklımızdaki kişilerle ilgili biz ne düşünüyoruz ve aslında olan nedir diye bakalım. İlk defa videomu izliyorsanız, ilk defa kanalıma geldiyseniz sevgili dostlar, tarot yorumcusu, aynı zamanda NLP uzmanıyım. Kişisel danışmanlıklar veriyorum. Açıklama kısmında yine WhatsApp iletişim bilgilerimi paylaşıyorum. Oradan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Şimdi hadi bakalım arkadaşlar. Ay bir yerleşemedim. Bir yerleşemedim sandalyeden. Şöyle açıyı da arada didikleyeyim bidikleyeyim. Tamam. Aklınızdaki kişilerle ilgili siz ne zannediyorsunuz ve gerçekte olanlar neler? Bununla ilgili kolektifin hayrına ve şifasına en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Şimdiden abone olan, beğeni yapan sevgili dostlarıma da teşekkür ediyorum. Hadi bakalım. Aklındaki kişinin gündemi, genel durumuyla ilgili ne düşünüyorsun? Gerçekte olan nedir? Aklındaki kişinin seninle ilgili düşüncesi ve niyeti hakkında ne düşünüyorsun ve gerçekte olan nedir? Bakayım açı. Evet, şöyle çok daha güzel oldu. Şunları da şöyle çekelim mi? Aynen. Aklındaki kişinin duygularıyla ilgili sen ne zannediyorsun? Gerçekte olan nedir? Aklındaki kişiyle yaşayabileceklerinize dair olası yakın gelecek enerjisi için ne düşünüyorsun? Yani ne tip enerjiler olur, nasıl hamleler gelir, senin düşüncelerin neler ve gerçekte olabilecek olanlar neler? Peki, hadi bakalım. Haydi bakalım, üzerine diğer kartlarımızdan da alalım.
Neden kamera oynuyor? Bir dakika arkadaşlar. Kamera oynamasın. Zınk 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 oynarsa çünkü dikkatimizi dağıtır. Evet. Hadi bakalım. Gündemiyle ilgili hayaller, hayatlar, düşünceleriyle ilgili, duygularıyla ilgili ve olabilecek enerjilerle ilgili yine zannettiklerimiz ve gerçekler. Peki. Ay heyecanlandım. <laughs> Arkadaşlar. Azıcık daha şöyle dursan, şöylece dursan. Evet. Tamamdır. Aklınızdaki kişilerin gündemiyle ilgili ne zannediyorsunuz? Sizin düşünceleriniz neler dostlarım? Gül üçlüsü, tılsım üçlüsü dediniz. En kötü senaryonun içinde bile bir yanın masum hala hayaller. Arkadaşlar şimdi çok enteresan düşünceleriniz var onun gündemiyle ilgili. Bir kere iş, meslek, eğitim, kariyer konularına çok fazla odaklı olduğu, üçüncü kişilerin veya üçüncü konuların onu fazlasıyla meşgul ettiğini düşünüyorsunuz gördüğüm kadarıyla gündeminde. Bu üçüncü kişi ve durumlar bazılarınız için, biliyorum onun bir partneri var. Partneriyle beraber vakit geçiriyor ya da orada bir düğüm var, bunları çözmeye çalışıyor diye düşünenleriniz de olabilir. Ancak bunu hani kesin olarak bir üçüncü kişinin varlığından haberdarsanız bir kısmınız böyle düşünüyor. Fakat genel olarak bu insanın başka bir konuya odaklı olduğunu ve sanki böyle gündeminde de aslında sizi düşündüğünü, sizi özlediğini, sizinle ilgili bilgiler almak istediğini, belki de size dair hayaller kurduğunu ya da geçmişinize dair hayaller kurduğunu düşünüyorsunuz. Yani ne olursa olsun bu insanın gündeminde ben de varım noktasındasınız. Ve burada şunu söyleyeceğim, özellikle aklınızdaki kişilerin hayatında üçüncü kişiler.
Onu etkiliyor diye bir durum içerisindeyseniz, böyle düşünüyorsanız yine de bu insanın bu üçüncü kişilere rağmen size olan o duygusunun, o masumiyetinin devam ettiği ya da bu konulardan bağımsız olarak böyle çok masum, çok saf, çok duygusal bir tarafının kendi içinde, gündeminde işlediğini de söylüyorsunuz. Böyle düşünüyorsunuz arkadaşlar. Peki gerçekte gündeminde ne var bakalım. Savaş arabası. Korkuyorsun, korktuğum kadar kötü olmadığını bilmelisin. Çıkış, refah, kurtuluş. Bu insanın bakar mısınız arkadaşlar? Sanki böyle bir kere şunu söyleyeceğim. Bu insanın mücadele verdiği konular var. Ama mücadele verdiği konularla ilgili böyle çok da hani üçüncü kişiler tarafından hep kendini destekleniyormuş ve her şey çok güzel olacakmış gibi bir hissiyatı yok. Onlarca burada at koşturuyor. Bin bir farklı düşünce, bin bir farklı olay, durum, bunların hepsini idare etmeye çalıştığı, yönetmeye çalıştığı, çok stresli olduğu. Karın çakrasında bakın solar plexus bir problem yaşadığı, yani stres yaptıkça belki mide problemleri yaşıyor. Ancak bu insanın mücadelesi, şu an hayat mücadelesi bir alanda değil birçok konuda. Her şeyi aynı anda yapmaya, yönetmeye çalışıyor ama bunun sebebi nedir? Bakın anksiyete çalıştırıyor. Geleceğinden çok korkan, bir durumdan kurtulmaya çalışan birisi var. Işığı bulmaya çalışıyorum. İyileşmeye, kurtulmaya çalışıyorum. Benim şu an hayatımda yapmam gereken şey huzura ermek, bir çıkış bulmak dediği bir durum. Bu yüzden bu kadar hayatındaki her şeyi kontrol altına almaya çalıştığı bir dönemden geçiyor. Enteresan. Hadi devam edelim. Sizinle ilgili düşünceleri, duyguları konusunda ne zannediyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Amacıyla ilgili ne düşünüyorsunuz arkadaşlarım? İlham beşlisi. Kapana kısılmışlık. Başarmak istediğin her şey senin elinde, bir tek insanları değiştiremezsin ancak kendini istediğin gibi değiştirebilirsin. Belki beklediğin gelmez ama en azından artık beklememek gerektiğini öğrenirsin.
Şimdi arkadaşlar bir kere bu insanın sanki böyle sizi özlese de, burada demiştiniz ya gündeminde bence ben de varım, beni özlüyor bence. Demenize rağmen bu insanın düşüncelerinde bir umutsuzluk. Belki de hani sizinle ilgili artık bir şeyleri başaramam ya da biz bu ilişkide bir başarı elde edemeyiz düşüncesine sahip olduğunu varsayıyorsunuz. Yani size göre bu insan ümitli değil ilişkiniz konusunda. Bu işten bir şey çıkmaz. Beklesek de uğraşsak da başarmaya çalışsak da sanki elimizi kolumuzu bağlayan başka şartlar, faktörler var dediğini varsayıyor ve onun bütün hareketlerinde bu yönde olduğunu öngörüyorsunuz. Diyorsunuz ki yok ya, o bize inanmıyor, o ikimizle ilgili tam olarak her şeyin böyle doğru gideceğini düşünmüyor. Ruh halleri değişken mi? Evet değişken. Bazen beni çok özlüyor, bazen bir miktar böyle bir heyecana kapılıyor. İşte aramızda güzel şeyler olurmuş gibi bir yükseliyor. Ama sonrasında ben onun yine umutsuzluğa düştüğünü, çaba göstermek konusunda hevessiz, isteksiz olduğunu, belki de geçmiş hatalarına, pişmanlıklarına çok fazla takıldığını ve bu yüzden hani basiretsiz enerjilerde ya da yokluk bilinci çalıştırarak bir şekilde ilişki için emek vermemek niyetinde olduğunu düşünüyorum diyorsunuz. Bu insanla ilgili çok büyük beklentilerinizin olmadığını, olumsuz varsayımlarda bulunduğunuzu görüyorum. Peki gerçek düşünceleri neler? Gül dokuzlusu, tılsım dokuzlusu. Sadakat ve doğruluk herkes kadar senin için de önemli. Sabır, zaman, vakit. Arkadaşlar bakın bu insan çok değerli biri olduğunuzu düşünüyor. Beni dinleyen sevgili dostlarım, aklınızdaki kişiler diyor ki sen çok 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 değerlisin. Çünkü neden? Bakın burada da bir gül var. Yani size bakış açısı gerçekten bir gül kadar. Eğer bir dişilseniz güzel, zarif, narin, işte bir erilseniz de yine bu kadar çekici, belki heybetli. Aklınızdaki kişi sizi böyle görüyor ve diğer bir taraftan da sen sadakatlisin, sen doğrusun. Ve benden de bunu beklediğini biliyorum ve ben sana böyle gelmek istiyorum. Yani senin hak ettiğin o değeri sana vermek.
Sana o güzellikleri yaşatmak istiyorum ama bunun için benim biraz zamana ihtiyacım var. Biraz daha belki de sabrını zorlayacağım, sabretmeni isteyeceğim ama bu benim elimde değil. Ben şu an gerçekten büyük bir çıkmazdayım. Fakat seninle ilgili düşüncelerim kesinlikle senin kaybedilmeyecek kadar değerli biri olduğun yönündedir diyor. Bu insanın sizinle ilgili niyeti konuyu sürece, zamana bırakmak, sizi belki de bekliyorsanız hani beklemenizi istemek, sizin sadakatle beklemenizi istemek. Ancak dediğim gibi bu insan kesinlikle ilişkiyi olumsuz görmüyor, umutsuz görmüyor. Hatta sizin kaybedilmeyecek kadar, tekrar söylüyorum, değerli biri olduğunuzu düşünüyor. Peki onun duyguları konusunda ne düşünüyorsunuz? Yıldız. Çözüm sana çok yakın, sıkıntılar geçmez zannetme, su akıp yolunu bulacak, kılavuzu rehber korunma. Arkadaşlar burada çok enteresan bir şey hissettim. Bu insanın duyguları ile ilgili siz ona ilham veren biri olduğunuzu düşünüyorsunuz. Yani benim fikirlerim, benim enerjim, benim ona yansıttığım o sevgi, o duygusal enerji bence ona ilham veriyor. Bu insan kendi hayatındaki çözümleri de benim sayemde buluyor. Yani bu insana siz rehberlik ettiğinizi, onu koruduğunuzu ve bu insanın da bu anlamda sizi yıldızlaştırdığını, yani bütün sanki çözümleri sizde gördüğünü aslında düşünüyorsunuz. Ne gibi? Mesela sıkıntıları, problemleri varsa şuradaki gibi işte çözümün sizde olduğu. Aşk hayatıyla ilgili mesela kalbimin anahtarını arıyor, işte kim acaba açacak diyorsa işte aslında bunun siz olduğunu. Bu duyguya aslında bu insanın içten içe sahip olduğu varsayımındasınız. Yani beni beğeniyor, benimle ilgili bir şans yakalamak istiyor ya da zaten geçmişte istedi ve sürekli olarak bunu deniyor diyorsanız, bu insanın sizi bir şeylerin çözümü, bir şeylerin rehberi, onu koruyan, ona ışık olan, ona ilham olan bir kişi gibi gördüğünü ve böyle hissettiğini arkadaşlarım düşünüyorsunuz, varsayıyorsunuz. Gerçek duygularına bakalım. Burası çok heyecan verici. Duygu dörtlüsü. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Her şey dönüştü. Cesaret, risk alma.
Arkadaşlar bu insan bakın çok enteresan bir şekilde sizin onun için bir risk teşkil ettiğiniz düşüncesine kapılmış. Yani geldiğiniz noktada bu kişi diyor ki bizim ilk zamanlardaki halimiz şu an yok. Yani geçmişteki o duygusal enerji çok değişti, çok farklılaştı. Nedir bu farklılaşan? Bir kere bu insanın duygularında sizin ona karşı eskisi gibi istekli olmadığınıza dair bir durum var. Yani o karşılıklı duygular paylaştığınızı bir zamanlar düşünmüş, hissetmiş. Ancak şu an diyor ki sen eskisi kadar bana istekli değilsin ve beni korkutuyorsun. Bu yüzden size bir adım atmakta cesaret gösteremiyor. Bakın bu insanın sizi kaybetmemekle ilgili aslında bir dediğim gibi takıntısı var. Ama birincisi kendi hayatındaki zorluklar ve problemler. Bir ikincisi sizin artık eskisi kadar motive olmayıp bu insana olan isteğinizi ifade etmiyor oluşunuz bu kişinin özgüvenini zedelemiş, cesaretini kırmış olarak geliyor. Diyor ki artık bu ilişki bir risk içeriyor. Eskisi gibi değil. Bak dönüştü diyor, sen farklılaştın, sen değiştin. <laughs> Kadın, adam sen değiştin diyor, sen eskisi gibi değilsin. Seni diyor çok düşünceli görüyorum, seni çok isteksiz, motivasyonsuz görüyorum. Ben bir adım atsam, seninle ilgili bir risk alsam belki de istediğime, amacıma ulaşamayacağım. Bakın ekmek de çok enteresan hissettirdi <laughs> şey gibi. Senden bana artık ekmek çıkar mı bilemiyorum. Çok ilginç geliyor bu akşamki okuma. Peki, olası gelecek enerjisiyle ilgili sizin varsayımınız nedir? Gül Şövalyesi. Bazen direnmek boşunadır, teslim olmak gerekir ve geçmiş zaman. Arkadaşlar sizin varsayımınız belki de bu insan zaten bazı şeyleri o kadar fazla sürece bıraktı ki şurada demişti ya düşüncelerde zaman lazım diye. Bu insan bir şeyleri zamana bıraktı, bıraktı, bıraktı ve belli bir süre sonrasında geçmişte de zaten hep aynı şey oldu. Aynı döngüyü yaşadık. Yani bu insan gelmedi, gelmedi, işte iletişim kurmadı, kurmadı, sonra yine kurdu. Benim beklentim yine bu. Yani ne kadar bekleyecek olsa da, adımlarını ağırdan alacak olsa da, ben onunla iletişim kursam da kurmasam da bu insan eninde sonunda bana bir adım atacak. Çünkü hep böyle oldu.
Burada hani atacağı adım neyi değiştirir ben de çok bilmiyorum aslında ama yine de her zaman yaptığı gibi işin içinde böyle küçük duygusal motifler <laughs> serpiştirdiği bir adım bana atacak biliyorum. Bu hikaye hep böyleydi. Hep aynı plağı çaldık, hep aynı şeyi yaşadık. Ağır aksak da olsa yine ondan bir adım gelecek, bundan eminim diyorsunuz. Peki olası yakın gelecekte gerçekte ne olabilir? Duygu ikilisi. Bu aşk karşılıklı, öfke, patlama. Çok enteresan. Bakın arkadaşlar, duygu ikilisi de bize karşılıklı duyguları ifade eder. Ve burada da bu aşk karşılıklı diyor. İlerleyen süreçte yaşayacağınız şey her birinizin hikayelerinizde farklı olacaktır. Hepimiz farklı farklı insanlarız, farklı hikayeler, farklı olay ve enerjiler içerisindeyiz tabii ki. Ama kolektifin genel durumunda ilerleyen süreçte paylaştığınız duygu karşılıklı olacak. Burada bir şeylerin artık coşup taşması var. İkinizin de kalbinizde artık bazı şeyler kalmayacak arkadaşlar. Bunlar patlak verecek. Yani nasıl diyeyim size, aşksa aşk, karşılıklı bu aşkı böyle yansıtmak. Bakın burada ne diyor? Öfke mesela. Örnek veriyorum. Karşılıklı bir öfke duyuyorsanız bu öfkeyi kusmak. Bir acı hissediyorsanız karşılıklı bu acıyı karşılıklı ifade etmek. İlerleyen süreçte öyle bir yüzleşme yaşanacak ki iki tarafta hissettikleri duyguların aynı olduğunu, ortak payede buluştuklarını net bir şekilde görecekler. Ben böyle bir okuma uzun zamandır yapmıyorum. Bu kadar mı denk gelir? Şunlara bakar mısınız? Kalplere bakın, balıklara bakın, şuradaki insanlara bakın. Resmen face to face olmuşlar. Artık bir şeyler patlıyor arkadaşlar. Hazır olun. Hazır olun. Geliyor gelmekte olan. Hadi bakalım aşkın silüetinden de alalım. Olası yakın gelecek enerjisi. Çok ilginç. Arkadaşlar şu yüzleşmeler ya da karşılıklı böyle ifade edilen duygular ne olacaksa olası yakın gelecekte lütfen gerçekleştiğinde yorumlara yazın. Şöyle oldu böyle oldu diye ilginç bir senkronizasyon var çünkü burada. Peki başka neler bekliyor? Aranıza girmek isteyen kara kedilere dikkat. Olumsuz düşünceleri olan, kıskançlığını gizleyen kişilerin varlığı. Bakın bunlar üçüncü kişiler, kıskananlar, fesatlar hepsi açığa çıkacak olarak görünüyor arkadaşlar.
Arkadaşça yaklaşmak, dostluk, yakınlık, sır paylaşımı, birliktelikten duyulan haz, destek olmak, yardım etmek. Ben bunu şey gibi hissettim. Şurada bunun arkasından hemen bunun gelmesi, dost bildiğiniz düşmanların açığa çıkacak olması olabilir. Yani birçoğunuz sanki aranızı bozan kişileri keşfedeceksiniz. Kimler yanlış bilgi taşımış, kimler aranızı bozmuş. Arkadaşlar buradaki yüzleşmeyle beraber buradaki enerji de netleşecek bakın. Araya giren herkes açığa çıkacak. Dost, düşman böyle gün yüzüne çıkacak. Bakın, iki insanın aynı kişiyi sevme ihtimali, iki arkadaşın tartışması. Belki bazılarınız için aklınızdaki kişiler arkadaşıyla tartışacak gerçekten. Yani sen niye bizim aramıza girdin, sen niye bana yanlış bilgi verdin? Ya da hani sizin çevrenizdeki birilerinden bir şeyler duyarsa belki ona kızacak ya da tam tersi siz yapacaksınız. Fakat burada arkadaş çevresiyle ilgili önemli enerjiler, önemli durumların açığa çıkacağı bir olası gelecek enerjisi var. Ve diyor ki geleceği düşünmek kalpteki kişiyle gelecek konusu gündemde, gelecek kaygısı, ilişkide mesafe, uzak yol mesafesi de olası. Arkadaşlar ben burada arada zaten bir mesafe olduğunu düşünüyorum. Genel olarak zaten sizin ilişkinizde şu an iletişimsizlik, belirsizlik, problemler söz konusu. Bunlar masaya yatırılıyor, konuşuluyor ve geleceğimiz ne olacak şeklinde bir yüzleşme yaşanacağını da görüyorum. Peki, bakalım Rumi ne diyecek? Bu akşamki hayaller hayatlar bakımımız için Rumi'nin mesajı nedir? Ay. Kılıçların padişahı geldi, şimdi şad olsun, yüreğinin açması yakındır. Arkadaşlar bir netlik, bir keskinlik var. Bakın, insanın kalbini en fazla yoran, en fazla böyle yüreğinde yük yapan nedir? Belirsizliktir, değil mi? Arafta kalmak. Yani bir insanla ayrılırız, konuşamadım, cehennemi yaşarız ama nedir? Cehennemden geçeriz, yine cennete ulaşırız, değil mi? Ama öyle şeyler vardır ki hani o arafta kalma hali bir türlü işte cennete mi gideceğim, cehenneme mi gideceğim onu bile bilmiyorum noktası en büyük azaptır aslında. İşte burada olası yakın gelecekte aklınızdaki kişilerin net, Keskin, artık kararlı, ne yapmak istiyorsa önündeki yolları aça aça gelen bir formda görebilirsiniz. Her şey netleşiyor. Kara kediler açığa çıkıyor. Aradaki işte olumsuz enerjiler bir belki de tartışılıyor. Belki öfke ama burada en azından geleceğiniz olabilecek enerjilerle ilgili aklınızdaki kişileri öyle kaçak göçek değil, daha net bir durumda göreceksiniz sevgili dostlarım. Çok küçücük konuşturma kartları alalım. Boğazım tıkandı, bir saniye. Haydi bakalım. Aklındaki kişi sana ne söylemek isterdi tam dağının enerjisinde. Sana yaşattığım tüm kötü şeyler için çok üzgünüm demek istermiş. Vazgeçilmezsin demek istermiş. Beklentilerini karşılayabilir miyim gerçekten bilmiyorum demek istermiş. Affetmek ve unutmak mümkün mü demek istermiş. Aa, 3 tane geldi. Üçünü de okuyacağım. Beni affetmeni istiyor. Ay ne yaptı bunlar? Yapmışlardır arkadaşlar. Bir sürü <laughs> haltlar yemişlerdir. Bu kadar çok af kartı görmedim. Beni affet, beni affet. Her daim hayallerimdesin diyor ve eğer bir film olsaydın seni tekrar tekrar izlerdim diyor. Peki haydi melek mesajıyla bitirelim. Arkadaşlar unutmayın bakın, yüzleşmeler ne olacak? Tartışma mıdır, yüzleşme midir, öpüşme midir, koklaşma mıdır? Ne yaşayacaksınız lütfen? Yaşandığı zaman yorumlara yazın, ben de merak ettim. Dua et kartı geldi. Meleklerine <clears throat> yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle. Meleklerinden yardım iste ve yollarından çekil. Arkadaşlar aklınızdaki kişilerle ilgili ne istiyorsanız, ne hissediyorsanız lütfen böyle kalbinizle bir konuşma yapın ve dua edin. Demek ki dua kapılarınız açık. Gönülden bakın ne isterseniz Allah size onu verecek. Aldık, kabul ettik. Arkadaşlar şifa olsun. İnşallah her şey sizin hayrınıza gelişsin diyorum. Öpüyorum sizleri. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.